Umut Elleri Derneği olarak Kahramanmaraş'ta 2017 yılından bu yana sosyal yardımlaşma alanında çalışmalar yapıyoruz. Tabii pandeminin gelmesiyle pandemi öncesi ve sonrası şeklinde bizim de programlarımız ikiye ayrıldı. Daha önce yapmış olduğumuz, gerçekleştirmiş olduğumuz projeler daha sık sık bir araya geldiğimiz projelerdi. Hatta bunlardan bazıları köy okulu projeleri, sıklıkla ziyaret ettiğimiz rehabilitasyon merkezleri, her hafta yine düzenli olarak etkinlik yaptığımız onkoloji servisine yatan meleklerimizle Umut Işığı adındaki projemiz gibi gibi 10 farklı dalda sıklıkla bir araya geldiğimiz projelerimiz vardı. Ancak pandeminin gelmesiyle bu programlarımıza bir yenisini ekledik. Yeni Yuvam projemiz. Bu projede daha önce var olan bir evin onarımını gerçekleştirmiştik. Yer taşı, duvar boyası, evin eşyası gibi. Fakat bu yıl Dadağlı köyünde 5 tane çocuğu olan ama yaşam şartlarının zorluğu gereği 4 tane çocuğuyla ancak gelebilen, yaşayabilen, babasının evinde kalan bir anneyle karşılaştık. Tabii çocukların eğitim hayatını kısıtlıyordu bu olumsuzluklar. Çünkü ders çalışabilecekleri bir alan yoktu, rahat uyuyabilecekleri bir alan yoktu. Biz de dedik ki hep birlikte güzel bir ev yapabilir miyiz? Böylelikle 5 ay önce başlamıştık. Bu hafta içerisinde ailemize evimizi teslim ettik. Hatta bu evin bir güzel yanı ise çocuklardan, anneden ayrı kalan diğer en küçük çocuğun da kardeşlerinin de kavuşması oldu. Şu an hep birlikte eve yerleştiler. Çok mutlular. Onlar adına da ben bu süre zarfında destekte bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hem daha kalıcı bir proje gerçekleştirdik hem de bir araya gelmeden de bir şeyler yapabiliyorduk. Böylelikle ilk evimizi bir var olan bir evin onarımıyla gerçekleştirmiştik. Yer taşı, duvar boyası, evin eşyası gibi. Fakat bu yıl dedik ki neden daha güzel bir ev yapmayalım? Derken Dadağlı köyünde 4 tane çocuğuyla birlikte yaşayan ama aslında 5 tane çocuğu olan, en küçüklerinin yaşam zorlukları nedeniyle ayrı kalmak zorunda olan bir anneyle karşılaştık. A'dan Z'ye tamamen ev yaptık. Temelinden evin eşyasına kadar aileye teslim ettik. Bu süre zarfında her zaman olduğu gibi bizim yanımızda olan, destekte bulunan çok güzel insanlar oldu. Sizlerin vesilesiyle bir kez daha onlara teşekkür etmek istiyoruz.